Koronavirüs tespiti için hastalık belirtisi taşıyanlara hastanelerde yapılan testin kapsamı genişletilecek. Bundan böyle sağlıklı kişilere de test uygulanacak. Elisa testiyle yapılan bağışıklık analizinin ortaya çıkaracağı haritaya göre toplumun hangi kesimlerine, hangi yaş ve meslek gruplarına düzenli test yapılması gerektiğine ilişkin karar verilecek. Bu gruplara düzenli aralıklarla test yapılarak tarama sürdürülecek. Halen şikayeti olanların sağlık kuruluşlarına başvurması durumunda yapılan testin sağlıklı kişilere de yapılmasına ilişkin planlama yapılıyor. Bu nedenle test yapma kriterleri de değişiyor. Toplumdaki virüs yükünü saptamak amacıyla yapılacak bu testlerin bölgesel, yerel karantinaları beraberinde getirebileceği, bir şehrin farklı yerlerinde hayatın normal devam edebileceği belirtiliyor. Yapılan toplantılarda soğuk algınlığı veya nezle gibi şikayeti olanlara da test yapılması değerlendiriliyor.